Arkadaşlar bugün Barry'nin hapishanesinden kaçış oynayacağız.
Kolaydan başlayalım. Kolay yapalım önce, sonra zor için.
Sonra da
Evet arkadaşlar. Hapishanenin içinde mahkum olarak geldik.
ne yapıyorsun?
Şimdi buradan kaçmamız lazım.
Osurma lan.
Ok işaretleri nasıl kaçacağımızı gösteriyor.
Osuran.
Evet. Şuradan boruların üstünden havalan gaz kaçırıp duruyor Barry denen
Benim elime bir şey mi oldu?
polis.
Ya.
Açın, aşağı atlayın. Evet.
Yumrukladım.
Şimdi karşıya zıplayacağız. Havalandırma sisteminden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? Zıpla.
Spiderman, Spiderman.
Yukarıda ne var? Asansör mü? Aa, hayır.
Oh!
Tam ucundayken zıpladım. Hop, aferin sana. Geçtik.
Bir de onlar süreni.
Devam edelim. Hop, aşağıya indik.
Yani.
Belki zorda sürelidir.
Ben
Kolay da süreli olmayabilir. Düğmeye basalım şuradan. Hemen düğmeye basıp onu kandırıp yukarı çıkacağız. Koş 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 koş. Evet, Barry peşimizde arkadaşlar. Hapishanedeki görevli kovalıyor bizi. Şuradan karşıya atlayacağız.
polis. Ah.
Hop. Hayır be, düştük tekrar. Tüh, yakalandı.
O da mı aşağı atladı benimle beraber?
Düğmeye basmıştık zaten, o yüzden kaçmaya devam.
Devam ki.
Hadi bakalım.
Tamam.
Şuradan hemen havalandırma borusunu atlamamız lazım. Yaklaşıp atla iyice.
Osurma.
Hop, aferin, atladım bu sefer. Aşağıda düşme, dikkat et.
Hayır. Bir de bu. Oy, az daha düşüyor.
Geç geç, koş. Koş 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 koş. Buradan da karşı boruya atlayacaksın herhalde.
Buradan atladım.
Tamam. Şuradan karşıya geç.
Ay, şu boşluktan düşüyor.
Dümdüz devam. Evet, kurtulduk şimdilik Barry'den ama bakalım ne kadar sürecek bu kurtuluş süremiz.
Ne?
Sürekli gaz kaçırıyor terbiyesiz. Evet. Iy. Buradan kötü kokular çıkıyor.
Buraya kesin bu otur. Buraya osurmuş bu.
Evet.
Tuvalet söküp atmışlar.
Klozetten kaçmaya çalışıyoruz. Tünel açmışlar.
Kendilerine tuvaleti.
Hop.
Ev.
Hoppa. Hoppa.
Ucunda durdum.
Karşıya. Tamamdır. İşte şimdi bir köprü var.
O ne be?
Kırılacak, çabuk zıpla. Ortası çatlamış. Aferin.
Ben ne?
Oo, yerde kazıklar var gene. Tuzaklar, her yer tuzak dolu arkadaşlar. Bu bir tuzağa dolu adeta burası.
Anne.
Hapishaneden kaçmak o kadar da kolay değil. Top geliyor. Kaç kaç kaç.
Aa!
Kaç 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 kaç. Geç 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 geç.
Çocuğu ezdi.
Çapraz yap, çapraz. Çaprazdaki boşluğa. Şimdi bir top daha gelir. Geliyor. Kız geçti. Bir kız daha geldi. Biz de geçelim hemen. Bunu 3 defada yapacağız o zaman. Bir de şurada var. Buraya girelim.
Kız geliyor mu? Ezilmez inşallah. Of, son anda geçti.
Saçından sekti be.
Şuraya da girelim. Ha, burası zaten çıkış varmış burada.
Kızın saçından.
Evet, hep birlikte kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Ne bu ya?
Burada ne yapacağız? Şuraya gir. Burada ne var? Ha, şunu çevir. Kaç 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 kaç. Hayır, yakalandık. Neyse, çevirdiğimiz için tekrar çevirmemize gerek kalmayacak.
Kanıyor mu?
Evet. Şimdi buna bir fake at.
Sonra
Arkasından gir şu deli. Yukarı çık. Şuradan yukarı tırman tırman tırman. Zıpla. Tamamdır. Aşağıda kaldı o. Alçak. Nasıl geçtik ama. Yakalanıyordun ha.
ay aşağı düşünce de yalnız kullanıyormuş.
Geliyor hemen. Kız da kaçmaya çalışıyor bizle birlikte. Evet. Kaçışımız son sürat devam ediyor. Tırmanarak çıkıyoruz yukarı. Bakalım yukarıda bizi ne bekliyor. Çıktık.
Hiçbir şey. Ay şu kafamdan bir şey inse.
Bunlar ne böyle? Zindan gibi. Ha, asansör. Basalım. Evet. Ne oldu? Öldük. Nasıl oldu? Sırayla gitmemiz gerekiyordu herhalde. Kız bastığı için mi? Ha, kolu çekeceğiz. Tamam. Ha, o ölme tekrar doğma düğmesiymiş. Yanlış bastık. Direkt bu kolu çekecektik biz. Neyse. Kafeterya diyor. Sağda, sol tarafta da eğitim merkezi mi yazıyordu? Göremedim. Hızlandırma iksiri verdi. Oo, çok hızlı gitti.
O acayip hızlı. İzle. Bu sefer yapacağım. Ah.
Pıtı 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 pıtı.
Ya baba. Ya baba ya.
Karşı.
Ya.
Çarşı.
Ya baba. <laughs> Ya baba güldürüyorsun.
Koş ve atla. Evet.
<laughs> Koş ve atlama.
Bitiyor hadi sonuncu. Sonuncu, bravo sana.
Bu sefer oy.
O ne? Sanırım bir şeyler yedin. Ağzından gaz çıkardın. Devam edelim.
Osuruk gazı.
Tırmanalım yukarı. Yatak odası varmış. Burada ne varmış?
Evet, şunlar ne yapıyorsun?
Merdiven bul diyor. Bir baksana oraya.
Ya buradan gidelim.
Merdiven lazım. Ha, burada merdiven.
Kapı da böyle mi açılır tövbe?
Ona basma. Merdiven bas. Tekrar doğma şeyi tuşuydu sanki o. Neyse. Gidelim. İleride merdiven bize lazım olacak.
Merhaba.
Kamera var. Ha, şurada havalandırma vardı yukarıda. Oraya mı çıkacağız?
Bir dakika böyle gelsin. Şey yapmam lazım.
Oraya mı atlaman lazım merdivenle? Tam altına getir. Çık üstüne.
Şurada.
Hadi bakayım atla.
Hı.
Aferin. Tam bir kaçış oyunu. Nasıl da güzel kaçıyor. Burada havalandırmayı tekliyor ya geriye doğru.
Şu an etme ya.
Gidelim. Oo.
Bu çok basit. Bak zıplaya zıplaya.
Buldun taktiği. Dikkat et yine kesin.
Hileciyim.
Tırmanalım şuradan.
Hile gücü.
Hapishaneden bir türlü kaçamadık ya. Uzun sürüyor galiba bu biraz.
Kaçarım kaçarım.
Dikkat et, arada boşluklar var.
Ölmem.
Hop. Buradan yukarı.
Şu ağzımı açmayayım da.
Yukarı.
Bak şu ağzımı açarım falan.
Yukarı. Çok enteresanmış. Yukarı. Buradan basamak gibi aynı.
Hadi be.
Aa, şuradan gidiyormuşuz.
He hava.
Bu değerleri kapat diyor. Vanaları kapat diyor. Şunu kapattık. Aa, bir tane olmaz, ölürsün. Onları da kapatacağım. Aşağıda var demek ki. Bak tam altında var bir tane. Hayır, çok aşağı düştü.
Ay burada değil.
Şunu kapatmıştın zaten.
Tamam.
Diğerini şuradan aşağı atla kapat. Tamam. Bir tane daha kapatılacak. O nerede? Aa, o da karşıda. Tamam, basitmiş. Tamamdır. Şimdi atla. Çok iyi. Şuradan çıkalım. Vanaları kapattık. Karşıdan geçebiliriz şimdi. Evet arkadaşlar, hapishaneden Barry'den kaçmaya çalışıyoruz. Barry adında bir polis vardı peşimizde. Buradan sola dönelim. Yukarı çıkalım. Sola dönelim. Hayır. <laughs> Nereye? Öldük mü? Yok. Tırman tırman yukarı çıkacağız. Yukarı orası değil. O taraf değil.
Ne? He.
Burası.
Buraya düşmüşüm iyi. İyi.
Evet.
En azından buraya düşmüşüm.
Takip et kızı sen. Yürü. Ben sana söyleyeceğim gideceğin yeri. Düz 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 düz. Tık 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 tık. Nasıl da koşuyor. Tık tık tık.
Ne?
Atlayalım karşıya.
Ma?
Tamam, oradan da çapraza.
Mama?
Aferin. Hop. Bravo. Devam. Hadi bakalım. Hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? Şurada yine bir havalandırma kısmı var. Hızlandıracak herhalde. Hop. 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 Hoppa. İşte böyle.
O iş bitti.
Devam. Uçuruyor bizi resmen ya.
Vah!
İşte bu. İşte budur.
Burada ne var? Aa, havalandırma yukarı atacak herhalde. Dikkat et. Yukarıda bir şey olmaz. Ha, şurada delik var, ona gireceğiz. Evet, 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 burası tam.
Kız da orada.
Neyse, kız bizi gördüyse iyi. Öğrenmiş olur. Bazuka mı? Mutfaktan bazukayı alacağız bak orada. Zıpla. Zıpla. Mutfağa git oğlum. Mutfağa git. Bazukayı al. Şuradan sağ sağ.
Tek.
Oradan al. Sonra aradan zıpla, tamam mı hemen? Kaçmak için. Kaç. Zıpla şuradan. Şimdi ona sık. Nerede o? Ateş et. Nerede? Geliyor. Vur. Vur şişmanı. Vur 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 vur.
Şişman.
Geri. Az kaldı. Hadi. Al sana ananas. Bitirdin işini.
Oy
Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz?
headshot attım. Nereye?
Ne tarafa gidiyoruz?
Bozkamayı.
Evet. Şuradan aşağıya gidelim.
Ama. Dur.
Oo, bacım.
Mükemmel kamuflaj onu yap.
Kameranın açısını kapat, göremezsin.
Boz boz boz.
Al sana. Yine hızlandırma mı var?
Bozdum orayı. Bazukam kayboldu.
Zıplama, bırak öyle gitsin. Şimdi zıpla.
Ah!
Ha. Tamam.
Oraya tam da zamanında zıplamış. Kız daha gidememiş.
Hadi bakalım biz devam edelim. Kapı var. Kapı mı? Yok.
Kız bizi ilgilendirmez.
Merdiven varmış.
Var ya kızları geçti.
Evet arkadaşlar. Hapishaneden zorlu bir kaçış süreci içindeyiz. Lazerler var.
Oo, zor.
İnşallah değmeyiz.
Aa.
Hop, birinden geçtik. Havalandırmanın içine lazer koymak kimin fikriydi ya?
Hayır, hayır, hayır.
Hadi bakalım. Hop, geçtik herhalde.
Oo.
Geçtik mi? İşte böyle.
Bye bye.
Devam edelim. Evet, şimdi burada ne var? Bakalım. Aa, ben bunu hatırlıyorum.
Tırmanalım. Ne?
Oyunun şeyi bozulmuş. Şunun altından geçmen gerekiyor. Normalde merdivenden geçmen gerekiyordu.
Neyi?
Baksana. Normalde oyunun yapısı bozulmuş. Bak şuradaki parça var ya, şu kahverengi.
Hı.
Bunun şurada olması lazım. Bizim geçtiğimiz yerde olması lazım. Bizim de merdivenden yukarı çıkıp tahtaları alıp burayı dizip öyle atlayıp geçmemiz lazım. Oyun bozulmuş. O yüzden biz böyle kestirme geçtik altından.
Ha. Aa, boz.
Evet. Silah nerede? Verdi silahımızı. Ateşle.
Buya, buya.
Kollarından vur önce. Oo, tarıyor.
Ta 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 ta.
Kolları, kolları. Kolları nişan al. Aferin. Zıpla. Oğlum canın azalıyor. Kolu vur, kolu.
Bir daha. Hah, vur kolu. Bir daha. Biri gitti kolu. Diğeri. Bizim de bir canımız kaldı ha. Çok az kaldı. Zıpla. Yok, kolu vur. Kolu. Kola kola kola. Çok az. Hadi. Ha gayret. Bir kere vurursa öldürür bizi. O yüzden diyorum çabuk ateş et. Hadi. Zıpla. Bitirsin işini. Son bir vuruş. İki vuruş. Üç vuruş. İşte bu. Barry tarih sahnesinden ooo, SWAT arabası.
Polis nerede? Aa, özel harekat.
Ona binip gideceksin herhalde.
Abi.
Hadi bakayım hadi.
Abi bir var mı? Oğlum bunu kim sürüyor?
Atla arabaya.
Ben bilmem ama. Bunu kim sürüyor?
Sen süreceksin bence bunu. İşte bak.
He, aynen ben sürüyormuş.
Gidiyoruz arkadaşlar. Hapishaneden kaçabiliyoruz galiba.
Vur bas gaza.
Oo, kapıyı kırıp geçtik.
Uuu, kapıyı kırdık. Arabanın önünde ne sağlam.
Aa, şu tepede bir şey görünüyor. Oyunun bitiş noktası orası herhalde.
Ha. Ya pardon da böyle bir yerde hapishane mi unut?
Ha, bak, ok işareti gösteriyor.
Ya.
Evet arkadaşlar, kaçmak üzereyiz.
Seni de patlatayım.
Bom. Al sana hamburger.
Ne bu patlama?
Al sana ananas.
Ana ana.
Bir ananas daha.
Maşallah arabanın önü beni.
Çok sağlam araba ya.
Baksan arabam nereye kurdu ama sapa sağlam.
Taş gibi araba. Evet.
Taş daha sağlam.
Ay da çıkmış parlıyor. Gökyüzünde mavi.
Dur aya sürpriz götür.
Gönder bakayım aya.
Ay.
Bayağı da uçtu ha meyve.
Ay adam sürprizim.
Hadi biz yukarıya çıkalım. Bakalım yukarıda bizi ne bekliyor.
Ay adamın sürprizleri.
Şuradan tırmanmamız gerek.
Burada bile mi demir varmış?
Tırmanalım tırmanalım hop.
Var ya bu oyunda çok ölmedim. Ama birazcık öldüm.
Karşıya dikkat et. Buralarda biraz zor gibi sanki. Buradan nereye? Ha, arkaya.
Ay karakterimin içinde olmasından nefret ediyorum ya.
Ben yapabilirim istiyorsan. Yaklaş. Ha. Yaklaş, yaklaş.
Burada da düşman.
Tamam işte bu.
Ay adama tekrardan sürpriz.
Bitirdik. Yukarı çık. Gönder bir tane hamburger. Ama neyse.
<laughs>
Evet, geldik işte. Evet arkadaşlar.
Bekle, bekle.
Gördüğünüz gibi oyunumuzu burada bitirmiş olduk.
Ha bekleyecek. Beklesene.
Ama bu adama dönüştü herhalde.
Niye?
Siren kafa, polis siren kafa.
Sıra.
Evet arkadaşlar, oyunumuz burada sona eriyor. Sonraki oyunlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.